Bas, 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 bas. Bas. Sen bas. Bas. Sen bas. Bas. Bırakma, bas. Bırakırsan kalkmaz. Bas.
Az önce bir vatandaşımız yolda kalmıştı. Jandarmayla birlikte gittiğimiz zaman aracın kar lastiği yoktu. Yolda kalmanın %90 sebebi kar lastiğidir. Buradan vatandaşlarımıza şu duyuruyu yapalım. Mutlaka kar lastiği olsun. Elazığ merkezde, Harput'ta mutlaka kar lastiksiz çıkmayın. Elazığ Belediyemiz gecenin bu saatinde her tarafı açıyor. Ekipler burada, Fen İşleri ekibi burada. Allah kendilerinden razı olsun. Dediğimiz gibi yolda güzel bir kar çalışması var ama güzel bir rahmet yağıyor. Gece sabaha kadar durmak yok. Yolları temizlemeye devam.